Şimdi arkadaşlar geçen derste şunu öğrenmiştik. Logaritma a tabanına göre b eşittir c ise biz bunun b eşittir a üssü c olduğunu ve a üssü x eşittir b ise x'in aşağı düşeceği x eşittir logaritma a tabanına göre b olarak yazılacağını öğrendik. Peki burada a ve b kullanıyorum ya. Kısaca şunu söylemiştim. Logaritma a tabanına göre b'de a ve b daima elemandır reel sayılarda pozitif. Ama a asla 1 olamazdır demiştim. Yani demek ki a pozitif, b pozitif, daima sıfırdan büyük, daima sıfırdan büyük ve tabandaki a asla 1 olamaz. Bu logaritma fonksiyonun tanım kümesidir. Yani şuraya eksi 2 gelemez arkadaşlar. Buraya 1 gelemez. Buraya eksi 3 gelemez. Bunlar negatif olamaz. Peki bunu soruda bize nasıl söyleyebilir? Bakın bununla alakalı ben size basit bir soruyla başlayayım. Bir fx fonksiyonu versin bize. Logaritma x eksi 2 tabanına göre 10 eksi x. Bakın burada bir tabandan bahsedeceğim, bir de üstten bahsedeceğim. X'in en geniş tanım aralığı nedir? X'in en geniş tanım aralığı nedir? Ya da bu ifade hangi x değerleri için tanımlıdır? Hangi x değerler için en tanımlıdır? Şimdi biz dedik ki buradaki x eksi 2 daima sıfırdan büyüktür. Bu birinci hareketim. Buradaki 10 eksi x daima sıfırdan büyüktür. Bu ikinci hareketim. Ve buradaki x eksi 2 asla bir olamaz. Bakın tanımı kullandım. Şimdi bunu biraz daha rahatlatıyorum. X eksi 2 sıfırdan büyükse x 2'den büyüktür. 10 eksi x sıfırdan büyükse bakın bu x'i bu tarafa atarsam x 10'dan küçüktür. Ve dikkat x asla 3 değildir. O zaman nedir? X dikkat ederseniz 2 ile 10 arasında, 2 ile 10 açık aralığında ama 3 değil. 2 ile 10 arasındaki tüm sayıları alır ama 3 alamaz. Mesela biraz daha soruyu zorlaştırmaya çalışalım arkadaşlar. Sorumuz da şöyle olsun. Fx eşittir. Fx eşittir. Logaritma x eksi 5 tabanına göre ne diyelim? Şurası da x eksi 2 bölü 10 eksi x olsun. Soruyu birazcık zorlaştırdım. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek bu ifade taban, şunu biliyorsunuz. X eksi 5 daima sıfırdan büyük. Bu ifade üst. O zaman ikinci ifade yazıyorum. X eksi 2 bölü 10 eksi x daima sıfırdan büyük. Aman dikkat, x eksi 5 asla 1 olamaz. Yani x, hemen şuraya bir not alayım ben. X 6 değildir. Peki hadi gelin bu soruyu çözelim. Ama bu biraz önceki kadar kolay bir şey değil. Tamam, x eksi 5 sıfırdan büyükse x'ler daima 5'ten büyüktür. Ama ben x eksi 2 bölü 10 eksi x ifadesini sıfırdan büyük kılan x değerlerini bulmak istiyorsak tablo yapmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar tablo yapmak istiyorsak şunu yapmamız gerekiyor. Bakın tablo yapmak istiyorsak şunu yapacağız. Biz bu ifadedeki bütün x değerlerini yani kökleri bulalım ve o köklere göre tablo yapalım. Bakın burayı sıfırlayan iki tane değer var. Bir tanesi 2 ve bir tanesi de 10.
Bakın burayı sıfırlayan değer bir tane var. Bu da nedir? X eşittir 5. Ne yapalım? Bir tablo yapalım ve bunların ortak çözümünü alalım. Şöyle ki. Bakın 3 tane köküm var. 2, 5 ve 10. Yazıyorum şuraya. 2, 5 ve 10. Birazcık eşitsizlikler konusunu hatırlayacağız burada. 2, 5 ve 10. Şöyle bir tablom var. Bu bir sayı doğrusu. Bu taraf eksi sonsuza doğru uzanıyor. Bu taraf da artı sonsuza doğru uzanıyor. Ve ben diyorum ki benim burada iki tane ifadem var. Bir tanesi, hatta sistemi ikiye bölüyorum bakın. Bir tanesi ben x eksi 5'in sıfırdan büyük olan yerlerini, x eksi 5'in sıfırdan büyük olan yerlerini ve x eksi 2 bölü 10 eksi x'in sıfırdan büyük olan yerlerini isteyeceğim. Peki diyorum ki bu x eksi 5'in kök kim? 5. Bakın açık, doldurmadım içini çünkü 5 sistemi sağlamıyor. Peki diğer kök kim? 2 ve 10. Diyorum ki x eksi 5 ifadesi 10'dan büyük olan yerlerde nasıl davranıyor? Örnek 15 veriyorum. 15'ten 5 çıktı 10. Sıfırdan büyük davranıyor. Burada pozitif davranıyor. Burada pozitif davranıyor. Kökte işaret değiştiriyor. Eksi, eksi. X eksi 2 bölü 10 eksi x ifadesi bakın 10'dan büyük bir değer veriyorum arkadaşlar. 20 veriyorum. Aşağısı negatif davrandı. Yukarısı pozitif davrandı. O zaman bu negatif davranacakmış. Pozitif, pozitif, negatif. Peki benden nereleri istiyor arkadaşlar? Bu ifadenin sıfırdan büyük olan yerleri. Bakın bu ifadenin sıfırdan büyük olan yerleri. Peki x'inin birden sağlandığı yer neresi? Süper. 5 ile 10 arası. Demek ki benim çözüm kümem 5 ile 10 arası. Bitti mi? Bitmedi. 5 ile 10 arası ama dikkat. Ne demiştik? 6 olamaz. Bu ifade 5 ile 10 arasındaki şu ifade 5 ile 10 arasındaki her değer alır ama 6 hariç. 5 ile 10 arasındaki ve 6 hariç olan her değeri verirseniz burası tanımlıdır arkadaşlar. Hadi bununla alakalı bomba bir soru daha çözelim. Bu soru çok önemliydi. Şimdi sorum da şu olsun. Yine aynı mantık bir soru. Diyelim ki fx eşittir. Fx eşittir. Logaritma 2 eksi x tabanına göre x kare eksi x eksi 12. Şimdi benim tanımım belli arkadaşlar. Birinci tanımım şu. Buradaki 2 eksi x daima sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu 1. Buradaki x kare eksi x eksi 12 daima sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu 2. Ve aman dikkat, 2 eksi x asla 1 olamaz. Yani hemen şuraya not alıyorum. X aman 1 değildir yani. X 1 değildir. Şimdi bakın iki tane farklı sistem varsa arkadaşlar tablo yöntemiyle bunu çok rahat çözebiliyorum ben. Şimdi tablo yöntemi içinde şunu yapacağım. Bana kök lazım. Burayı sıfırlayan değer kimdir? 2'dir. Burayı sıfırlayan değerleri hemen buluyorum arkadaşlar. 4'e 3 eksi artı. Bir çarpanı x eksi 4. O vakit bir kökü 4'tür. Bir çarpanı x artı 3. O vakit bir kökü eksi 3'tür. Şimdi dikkat ederseniz 3 tane köküm var. Bir 2, bir eksi 3, bir de 4. Bulmuş olduğum köklere göre hadi tablo yapalım şimdi. En küçük köküm kim? Eksi 3, sonra 2, sonra 4. Çünkü bu bir sayı doğrusudur arkadaşlar. Sayı doğrusu çizdim. Bakın köklerimi yerleştiriyorum. Tablomu da 2'ye böleceğim. Çünkü iki tane farklı sistemim var. Sayı sisteminde burası eksi sonsuza doğru uzanıyor. Burası da artı sonsuza doğru uzanıyor. Kimleri inceleyeceğim ben? Kimleri inceliyorum? Bir 2 eksi x'in sıfırdan büyük olan yerlerini kimleri inceliyorum? X kare eksi x eksi 12'yi sıfırdan büyük olan değerlerini. Bakın bunun kökü kim? Bu. Bunun kökleri kim? Bu ve bu. Şimdi 2 eksi x ifadesi bazı arkadaşlar şöyle yapıyorlar. X'i terimin katsayısı negatif olduğu için negatifle başlıyorum. Ama biz mantığını öğrenmeye çalışalım. Bakın 5 verin şurada bir değer. Bakın negatif davrandı. 2 eksi 5 eksi 3. Negatif, pozitif, pozitif. X kare terimin katsayısı ne? Pozitif. O zaman neyle başlayacağım? Pozitifle. Plus, eksi, eksi ve artı. Arkadaşlar ne yapıyorum ben şimdi? Birinci ifadenin sıfırdan büyük olan yerlerini ve ikinci ifadenin sıfırdan büyük olan yerlerini ikisinin birden sağlandığı yer görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurası olduğunu. Eksi sonsuzla eksi 3 arasındadır. İki ifadenin birden sağlandığı yer burasıdır. Hocam dikkat, x eşit değildir 1. Almaya gerek yok ki. Çünkü zaten bu aralıkta x 1 yok. 1 bu aralıkta olmadığı için sistemden 1'i çıkartmama gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki soru çok önemliydi. Şimdi geldik logaritmanın kurallarına. Logaritmanın kurallarında ilk kuralım logaritma a tabanına göre a daima 1'dir. Bu çok önemli. Logaritma a tabanına göre a daima 1'dir. Mesela logaritma 5 tabana göre 5 1'dir arkadaşlar. Mesela logaritma 10 1'dir. Hocam nasıl oluyor ya? Arkadaşlar hani yazmayınca 10 demiştik. Söz vermiştik. Logaritma 10 tabana göre 11. Mesela ln e 1. Nasıl oluyor? Çünkü ln demek logaritmanın e tabanına göre e demektir. Bakın 1. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer bu iki ifade aynıysa, bakın bu iki ifade aynıysa, bakın bu iki ifade aynıysa ve bakın bu iki ifade aynıysa cevap daima ne olacaktır? 1. Kural neymiş? Logaritma a tabana göre a daima 1'miş. Bu birinci kuralım. Şimdi geldim ikinci kuralıma. Logaritma a tabanına göre 1, logaritma a tabana göre 1 daima 0'dır. Yani burada a 1 olmamak şartıyla onu söylememe gerek yok. Logaritma 5 tabana göre 1 0'dır. Mesela logaritma 1 bölü 3 tabana göre 1 0'dır. Mesela logaritma, dikkat edin yazmıyorum, 10 tabana göre 1 0'dır. Mesela ln 1 0'dır. Logaritmanın e tabana göre 1 durumu daima 0'dır. Geldik bu birinci ve ikinci kuralından sonra üçüncü kuralıma. Arkadaşlar logaritma a çarpı b, yani çarpı durumundaki logaritma, bakın bu 10 tabanında toplam durumuna gelecektir. Logaritma a artı logaritma b'dir. Ve fark durumundaki logaritma, yani logaritma a bölü b ise bölüm durumuna gelecektir. Logaritma a eksi logaritma b'dir. Yani diyelim ki çarpı durumundaysa toplama dönüşecektir. Bölüm durumundaysa farka dönüşecektir. Mesela ben şöyle bir şeyle karşı karşıyaysam logaritma 7 artı Logaritma 6 eksi logaritma 2 nedir peki? Şimdi hemen söyleyeyim ben size bunu. Bakın logaritma 7 ile logaritma 6 toplanmışsa bunlar çarpılır. 42. Logaritma 42'den logaritma 2 çıkarırsa ne olur? Hani çıkartınca bölüyorduk. 42 2'ye böl. Bu logaritma 21 demektir. Logaritma 7 artı logaritma 6 eğer logaritma çarpma ise 42 ise çıkartma da bölmeydi. Logaritma 21 oldu. Logaritma ile alakalı kurallara devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.